Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Lucky dur kızım. Ee, bugün genel bir kahve bakımı yapacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ee, zamansız zamana bir bakım olacak. Ne zaman denk gelirseniz, izlerseniz niyetinizi almanız yeterli olacaktır. Evet, e, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca e, Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bir fincanını inceliyorum. Ee, büyük bir güvercinin çıkmış arkadaşım. Kocaman bir güvercin böyle kanat çırpıyor. Güvercinin kanadında bir şey var, böyle toplu bir şey, büyük bir haber de olabilir. E, güvercin zaten haberdir. Ee, güvercinin kanadında duruyor senin haberin. Yani sana gelmesi an meselesi. Neyin haberini bekliyorsan artık gözün yollarda dört göz, e, dört göz dört kulak bekliyoruz derler ya. Böyle bir bekleme enerjisi içerisinde gözün yollarda haber bekliyorsun. Beklediğin haberin gelişi de e, seni böyle bulunduğun enerjinin çok çok üstüne çıkartacak. Gönlünü rahatlatacak gibi duruyor. Şöyle baktığımda bir kişi toprak eşeliyor sanki böyle. Elinde bir e, keserle toprağı eşiyor. Bu aslında emek vermektir arkadaşım. Bu çaba sarf etmektir. Kişi tek başına ve e, çok az bir mesafe kalmış. O toprağın altındaki aydınlığa kavuşmasına çok az bir mesafe kalmış. Bir mutluluk yaşayacak ya da toprakla alakalı bir şey ekmiştir, bereketini görecek. Böyle bir rahatlama durumu olacak olarak gözüküyor.
Arkandan çok izleyenler var arkadaşım. Yani birilerinin gözü sanki sürekli üzerinde. Gözleri üzerinde seni izliyorlar, takip ediyorlar. Sanki böyle attığın her adımı takip ederler ya, böyle bir takip ediş, bekleyiş. Ee, kıskanç kişiler etrafında çok. Dost olarak varlar ama aşırı kıskançlar. Bir yol mesafesinden bir kişiyle karşı karşıya geliyorsun. Yani aranızda yol farkı, şehir farkı, ilçe farkı olabilir bu kişiyle. Karşı karşıya geliyorsunuz ama karşı tarafın elinde bir mum ışığı çıkmış. Yani o aydınlık ve temiz bir niyetle çıkacak senin karşına. Evet. Böyle kafasının üstünde fırıldak taşıyan bir kişi var. Yani e, her yöne dönen bir insan. Maalesef senin etrafında bir insan ve her yöne dönüyor bu insan. Ee, bu kişinin böyle bir şeyleri yüzüne yüzüne vurabilirsin. Arkadaşındır, dostundur. Tam bir fırıldak arkadaşım, dikkat et. Ee, zaten yüzüne karşı da vuracaksın. Bazı isteklerin, beklentilerin var ama bekleme evresindesin hala. Yani önünde ikili bir zaman kalmış. Ama sen çok olumsuz bakıyorsun beklerken. Yani olmayacak kaygısını çok taşıyor olabilirsin. Ama e, özellikle de beklediğin olayla alakalı senin bir beklentin var. Elinde bir kupa, böyle kadeh kaldırmak istiyorsun, mutlu olmak istiyorsun, kutlama yapmak istiyorsun. Bu konuyla alakalı da bir kişiden haber gelecek. Haber gelecek olan kişiye de güvenmiyorsun. Sorguluyorsun, samimiyetini sorguluyorsun. Ee, ama o kişi de bir başkası aracılığıyla bu haberi alıp sana verecek arkadaşım. Ama geliyor bu haber. Güzel bir şekilde de geliyor. Şimdi az önce karşına çıkmış ve elinde bir mum ışığı var dediğim kişi vardı ya. Muhtemelen o kişiden sana bir yüzük geliyor. Bak tepede yüzük çıkmış. Yani kişinin niyeti gerçekten temiz. Gerçekten ciddi. Ee, gelişi seni biraz, bu şekilde gelişi, ciddi gelişi seni biraz şaşırtabilir arkadaşım. Şurada bir şey gördüm.
İki vakit vermiş burada da. İki vakit içerisinde bir kişi böyle parmağıyla sana yol gösterecek. Hani senin e, kafanın karışık olduğu bir konuyla alakalı kan bağın yok, hiçbir bağın yok bu kişiyle ama sana yol gösterecek. Ve iyi niyetli bir insan. Onun gösterdiği istikamette gidiyorsun arkadaşım. Ve o istikamette senin yüzünü güldürüyor. Gülen bir yüz vermiş, yüzünü güldürecek olarak gözüküyor. Fincanın dibine baktığımda ise e, biraz karamsarlığın çok fazla. Şu ara olumsuz düşüncelerin çok fazla. Ama bunlar sadece düşünceden ibaret. Aslında süreç aydınlık. Bak, gerçekleşecek olaylar da çok aydınlık. Ama senin düşüncelerin e, haddinden fazla karamsar. Bu karamsarlığı üzerinden atarsan enerjini toparlayacaksın diyebilirim arkadaşım. Evet, haydi bakalım dilekler tutulsun. Bakalım tabağınız ne verecek bize. Dileğin gerçekleşiyor dedi. İki dilek birden geçen arkadaşlarım, gönlünden kalbinden iki dilek geçen arkadaşım. Dileğinin biri sevdiğin kişiyle alakalı muhtemelen. Boylu boyunca dikilmiş bir kişi var burada. Yani onunla alakalı dileğin, niyetin neyse, her neyse gerçekleşiyor. Giresun'un G'sini, üzümün Ü'sünü vermiş burada da ayağının altında. Sende ya da onun isminde ya da soy isminde olabilir. Ee, ama bu kişi bir gönül rahatlığı, bir göz aydınlığı yaşatacak sana. İkiye bölünmüşsün zaten. Bir tarafın duygusal o kişiyi bekliyor, gönül bağını. Diğer tarafın ise böyle hayat teranesinde ee, ve özellikle de burada böyle bir yükün altında oturmuşsun. Tıpkı fincanında verdiği gibi olumsuz düşünerek bekliyorsun. Ama çok güzel bir koç var. Ayağının dibinde çok güzel bir koç çıkmış. Yani bu adaktır, adak da olabilir, güç de olabilir arkadaşım. Büyükçe bir koçun var. yedi rakamını vermiş. yedi vade içerisinde böyle e, filama gibi, bayrak gibi, net bayrak vermemiş de filama vermiş işte. Hani e, bayrak gibi kurumların amblemleri olur ya böyle. Öyle bir yer, kurumsal bir yer. Tam devlet olmayabilir. Böyle bir kapıda bir işin hallolacak. yedi vakit içerisinde. Adana'nın A'sı, Bursa'nın B'si. Bu harfleri taşıyan bir kişiden de bu haber gelebilir.
Çatal çatal olmuş kalbin. Yani sanki beklediğin işler olmayacak gibi, beklediğin haberler gelmeyecek gibi kalbine ikilem sokmuşsun arkadaşım. Evet, bekliyorsun. Zaten beklemekten başka çaren yok. En azından beklerken olumlu enerji yay etrafına. Çünkü kalbin ağırlaşmış. Biraz böyle sıkışmışsın. İçinde yük gibi duruyor bu durum. Ama zaten koçu da şu arada verdi, tam önünde. Yani ee, hepsini atacaksın. Hepsini atacaksın. Sadece az bir zamanın kalmış. Az bir zaman daha dişini sıkarsan daha iyi olacak. Ve burada böyle dizlerinin üzerine oturmuş dua ediyorsun. Bu bekleme döngüsünde dua edebilirsin. Artık dinine göre ritüel yapabilirsin. Olumlama yapabilirsin. İbadet edebilirsin. Bu sana huzur verecek. Çünkü bak, karanlığın içerisinde seni ayakta tutan bu. Senin inancın. Ve e, isminde soy isminde Van'ın V'si olabilir, Adana'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si olabilir. Böyle bir kişi de senin gıyabında sana dua ediyor. Hayır duaları var. Hadi bakalım inşallah. Şöyle bakmak istiyorum. Evet, bir dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Yol mesafesinde bir dilek. Yani gönlünden geçen şey. Başka bir yere gitmek olur, taşınmak olur, artık bilmiyorum. Ya da uzak yoldan gelebilir. Yol mesafesinde bir dileğin gerçekleşecek olarak veriyor. Evet. Şimdi soralım bakalım tarot ile. Öncelikle senin genel enerjin bize ne verecek bir bakalım arkadaşım. Aklındaki kişinin genel enerjisine verecek. Arınman lazım. Az önce de dediğim gibi olumsuz düşünceleri biraz zihninden at. Kendini arındırman lazım. Merak etme diyor. Odaklandığın konuyla alakalı harekete geçeceksin. Evet, duyguların biraz inişli çıkışlı. Evet, patlamaya hazır bomba gibisin. Ama burada diyor ki şükredeceğin bir olay yaşayacaksın. Şükredeceğin bir hareketlenme yaşayacaksın. Ee, ondan sonrasında zaten sakinleşeceksin. Ama şu anki enerjide de yine şükür enerjisinde ol. Oldu gibi hisset. Düşündüğün şey gerçekleşmiş gibi hisset. Çünkü bu enerji, bu düşünce, bu hissiyat senin işlerinin daha çabuk ve daha kısa sürede olmasını sağlayacak olarak veriyor arkadaşlar.
Peki aklındaki kişinin genel enerjisi biraz öfkeli. Aramızda engeller var diyor ve ben sana güvenmiştim diyor. Yani ayrılık yaşamış olabilirsiniz ve karşı taraf gitmiş olabilir. Ama buna rağmen bakın, kişi kendini masum görüyor arkadaşım. Yani buna sizin sebep olduğunuzu düşünüyor. Araya engelleri sen koydun diyor. Bundan kaynaklı öfkeli e, ve masum olduğunu düşünüyor dedi. E, şimdi bu kişinin size karşı sevgisi var dedi bakın. Aşk, şefkat, sevgisi var. E, ve şifalanmak adına, aranızdaki döngünün şifalanması adına kişinin bir sıçrama yapacağını, bir harekete geçeceğini, bir eyleme geçeceğini söylüyor. Çünkü sığındığı liman sizmişsiniz arkadaşlarım. Fazlasıyla güvenmiş, o yüzden tekrardan bir eyleme geçecek olarak veriyor. Peki bakalım iş hayatınızla alakalı sizi neler bekliyor? Peki aşk hayatınız ile alakalı, iş ile alakalı bir takım kapılar kapalı. Ee, yani böyle yine aynı şeyi söyleyecek. Bakın kartlar birbiriyle inanılmaz uyumlu geldi. Bazı kapılar kapalı. Gerçekten olumsuz düşünüyorsun. Uykusuz geceler yaşıyorsun. Hatta bir tıkanıklık, bir negatif enerjinin etkisi olduğunu e, düşünüyor olabilirsin ve buna istinaden, bu düşünceye istinaden de etrafındaki bir takım insanlara kızgın davranıyorsun dedi ya da kızgınlığın var dedi. Lakin bu enerjiden çıkıyorsun çünkü bak bir haber bekliyorsun. Beklediğin haber geliyor. Bu haberin gelmesi senin bazı koşturmacaların içerisine gireceğini, işte evrakla alakalı olur, işle alakalı, mekanla alakalı olur. Bir takım çabaların içerisine gireceğini söylüyor ama gelecek haber e, sana göz aydını getirecek diyor arkadaşım. Beklediğin haber o kapalı olan kapını açacak olarak veriyor. Peki aşk ile alakalı? Evet, diyor ki zihninde muhakeme hali içerisindesin. Yani kişiyi yoğun derecede düşünüyorsun ve sürekli bir muhakeme yapıyorsun. Sana geliyor dedi. Kılıç Prensi kendinden emin bir şekilde adım atacak.
Biraz düşüneceksin. Neden düşüneceksin? Çünkü sana bir teklif sunacak. Seçimi yapacak olan sensin. Muhtemel arkadaşlarım fincanınızda verdiği gibi ciddi bir teklifle gelecek. Çünkü yapacağın seçimin sonunda hane olma ihtimali var. Aynı hanede yaşama ihtimalin var. Bu seçimi sen yapacaksın. Kararı sen vereceksin. Ondan gelen adım sağlam bir adım. Sadece senin zihnindeki ikilemi e, ya da o muhakeme halini bir an önce bitirmen gerekiyor diyor. Peki hissi tercümana soralım. Aklındaki kişinin duyguları neler imiş? Enerjisi yüksek. Bakın hemen şöyle açıyorum. Ay çok güzel ya, inşallah. Yine yuvayı verdi. Yani evlilik niyeti, düşüncesi, isteği çok fazla. Eyleme geçmek istiyor diyor. Ee, sezgisel olarak, duygusal olarak, enerji olarak bu kişi sizde arkadaşlar. Ve burada masum olduğunu düşünüyor dedi. Masum bir enerjiyle size gelişi olacak. O kapıyı çalacak. O, o kapıyı çalacak ama yine kararı sen vereceksin. Sen seçim yapacaksın. Senin yapacağın seçimin ardından aile olmak, yuva olmak, evlenmek, bu konular konuşulacak. Kişinin niyeti, düşüncesi kesinlikle ciddi bir adım atmak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Şimdi önce harf soracağız. Sonra zaman soracağız arkadaşlarım. İlk olarak üç kere harf soracağım. Net gördüğüm harfleri söyleyeceğim. İlk harfimiz ne verecek bize bir bakalım. Giresun'un G'sini vermiş. Ceyhan'ın C'si. Adana'nın A'sı. İki yerde çıkmış. Yozgat'ın Y'si. Bir de Lüleburgaz'ın L'si çıkmış arkadaşım. Evet, ikinci harfimizi soralım. Zeytin'in Z'si, Urfa'nın U'su, Kastamonu'nun K'sı söylemiş miydim bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. Bir de Ordu'nun O'su çıkmış. Üçüncü ve son harfimizi sor- soralım.
Niğde'nin N'si çıkmış. İzmir'in İ'si. Bursa'nın B'si var. Manisa'nın M'si ve Hatay'ın H'si. Evet arkadaşlar, net olarak gördüğüm harfler bunlar. Şimdi zaman soracağız. Aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin arkadaşlarım. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Boynu bükük bir şekilde geliyor bu kişi. <clears throat> Yani biraz <clears throat> böyle ılımlı bir şekilde, olumlu bir şekilde gelecek ve dört rakamını vermiş. Zamansız zamana bir bakım. Ne zaman izliyorsanız o zamandan sonra niyet alın. dört gün, dört saat, maksimum dört hafta, uzun zamanı vermez arkadaşlarım. Dörtlü bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişinin size çok olumlu ve iyi bir adımı olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.